Referandumla ilgili etrafımıza baktığımız zaman enteresan bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Bir tarafta aşırı bilge, aydın, ileri görüşlü, bütün maddeleri tane tane mercek altına almış bir hayır diyen tayfa. Diğer tarafta işte sırf Erdoğan hatırına evet diyen, maddelerle alakalı pek de bilgiye sahip olmayan bir seçmen kitlesi. Ben de dedim ya şöyle bir bu hayırcıların ortaya attığı iddialara bir göz atalım. Hani belki vardır bir gerçeği, adamlar haklıdır belki. Mesela en önemli iddialardan bir tanesi, korku propagandasının başında gelen iddialardan biri. Ülke bölünecek. Cumhurbaşkanı referandumdan sonra istediği gibi kanun hükmünde kararnameler yapabileceği için direkt bir kanun çıkaracak ve Kürtlere özerklik verecek, Kürdistan oluşacak, vatan elden gidecek vesaire vesaire. Adamlar haklı. Yani değişen 123. kanuna göre Cumhurbaşkanı kanun hükmünde kararnameler çıkarma yetkisine sahip olacak. Ama atladıkları çok ufak ama mühim bir detay var. Bu kanun hükmünde kararnameler mevcut yasalara aykırı olmaması şartıyla çıkarılabilecek ve yasalarda düzenlenmemiş olan konularla alakalı yapılabilecek. Yani şu anda mevcut anayasada var olan ve referandumda değişmeyen 126. maddeye göre zaten eyalet sistemiyle alakalı bir kanun çıkarma yetkisi imkansız olduğu için böyle bir şeyi yapma ihtimali dahi yok. Artı çıkardığı her türlü kanun hakkında kararnameyi de daha sonra meclis yeni bir yasa düzenlemesi yaparak da iptal edebiliyor zaten. Yani ortaya atılan bu çok çok önemli, çok kafa karışıklığına yol açan iddia fos çıktı. Şimdi biz 15 senedir zaten sizin ortaya attığınız her iddianın fos çıktığını bildiğimiz için size insan gibi bir şeyleri açıklamaktan vazgeçeli çok uzun zaman oldu. O yüzden ey aydın, çok bilmiş, kültürlü, ışınlanmış elit Türkler, bize sürekli maddelerden haberiniz var mı gibi yorumlar atmaktan vazgeçin. Çünkü biz hem değişen maddeler hakkında hem mevcut anayasa hakkında sizden belli ki çok daha fazla bilgiye sahibiz. Ama sizinle artık mantık akıl yolu üzerinden bir tartışmaya girmeyi gerek duymuyoruz. Yani sizin anladığınız dilden cevap veriyoruz. Erdoğan uğruna evet diyoruz mesela. Size ne? Canımız öyle istiyor arkadaş. Anlatabildim mi derdimi? İnşallah.